Bunların içinden temayüz eden bir komutan var. Bu hakikaten okumayı biliyor, seviyor. Roman dahi okuyor. Yani Çalı Kuşu'nu okumuş. Okur ve orada bir şey bulur. Çalı Kuşu gibi, çünkü Osmanlı toplumunu tetkik eden taşra hayatını bir roman az bulunur o devir için. İkincisi tabii bu yetenekli bir adam bizimki. Şey yapıyor yani Çanakkale'ye işte Gelibolu'ya Balkan Muharebesi'ndeyken bir kere şey yapmış. Yani topografiyi ezbere biliyor. Çok enteresan bir şey yani haritadan. Hafıza çok kuvvetli. Böyle adamlar vardır.
Mustafa Kemal topografyaya hakim.
Hakim yani ezbere çok müthiş bir şey yani o önemli çok. Ve dahiyane o çıkışları Liman von Sanders'e falan. Öbürlerinin de öyle. Yani Liman von Sanders böyle Falkenhayn falan gibi çılgın, küstah bir adam değil ama ne de olsa işte Alman generali ve Marşal, Osmanlı Mareşalı rütbesinde verdiği komutları geri alıyor yani insanların itirazı üzerine bu takımın. Fethi Bey orada falan.